Selamlar arkadaşlar. Güzel bir, bir video çekeyim dedim. Baya böyle bir fantazik bir video. Ya dışarıda baya bir adam var. on on beş kişi hatta, bilmiyorum. Alo Tolga. Tolga. Evet. Tolga. Video çekiyorum da. Kaç kişisiniz abi? Bak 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 bak. Daha üstüne on kişi yemin ediyor. Tolga he, yakına gel. Neredesin? Hangi kapı? Efendim? Mikrofona ağzını daya, ağzını. Oo. Bak otuz kişi kapıda. Mişest. Miha, mihoş, miheş, miheşist. Abi matematik hocam boşver ya. Siz dışarıda kaç kişisiniz onu bana söyle. Bak burada koymuşlar ya. Abi siz ne kadar terbiyesizsiniz ya.
Saymayı bilseydin şu anda zaten.
Oo, bak on kişi dışarıda, iki elinin elinde shotgun. İki tane dağda, biri ok, biri ooo.
Bak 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 bak. Şşş, gel gel bir şey söyleyeceğim sana.
Şş, geliyorum, dur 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 dur. Nerede?
Duyuyor musun?
Evet duyuyorum, söyle. Söyle.
Bak ben diyorum ki gelmişsin sen böyle bizim yanımıza şey yapmışsın.
Ha, ev yapmışım.
Kurulmuşsun.
Evet.
Komşumuzsun yani, değil mi?
Ben ne diyorum? Ben de sizin komşunuz. Ben ne diyorum aynısı?
Komşu komşunun baştır.
Ben ne diyorum güzel abi?
Bak bak bak. Ben de diyorum ki gel biz bu şeye bir son verelim.
Düşmanlığa.
Aynen öyle.
Evet. Bekliyorum. Şimdi ben size elimde olan bütün ganimetimi, bütün sahip olduğum itemleri vereceğim. Brrr, nereye kırıyorsunuz? Tutun, atıyorum. At Allah!
Vurmayacağım lan, vurmayacağım.
Ya ben korkuyorum işte ya, birazcık geri çekiyorum.
Hatta elime bir şey almıyorum bak.
Ya attıklarımı al işte ya, bak işine yarar belki. Değil mi güzel Tolga? Tolga.
He.
Where are you from?
Efendim.
Where are you from?
Sana ne? Sana ne?
Abi tamam. Aha Ertürk abimiz de burada.
Aç kapıyı konuşacağız. Aç.
Hangi kapı?
Bak bak.
Oğlum sabahtan beri kimin olduğunu söylüyorsun.
Bak gel gel.
Hala on kişisin diyorsun ya.
Geliyorum Ertürk abicim, neredesin?
Bak sıkıldım ben, sıkıldım, bir şey yapalım hadi. Ya mal mal şarkı koyuyorum.
Ya ben ne diyorum? Ben ne diyorum? Hop derin lay lam lay lay. Hadi Tolga sen de. Evet.
İçindeki adamları yolla, tek başına gelsin.
Bak şu anda içerideki adam normal spawner, bildiğimiz dallaşak meydanda gezen bir adam.
Lay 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 lay. Dünyanın haline bak.
Şu dünyanın
Haline bak. Bismillah.
lay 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 lay.
Kim lan bu? Meşis.
Adam Allah!
Kim lan bu meşis?
Sıkma hayvan Tolga. Sıkma arkadaşım, canım benim.
Sana sana sıkmak isteseydim öldürürdüm. Ha, yanındaki adamı öldürüyorum.
He tamam. Ya o da bizim bir arkadaş sayılır ya.
Öldürdün zaten. Sana sıkmak
Bak şu anda o çok güzel lag girdi.
Ya beyler beyler şöyle şunu diyeyim ben.
isteseydim öldürürdüm. Aç sıkmayacağız.
Şey
Tamam.
Aç baltayla gelsin.
protokol.
Efendim.
Adam akıllı konuşalım, aç. Bizim shelter'ları kaldırın, biz de sizinkileri kaldıracağız. Orada mısın pro?
Evet ben buradayım bro.
Pro, orada mısın?
Buradayım.
Pro. Bak şimdi diyorum ki sen bizim shelter'ları kaldır. Ben senin shelter'ları kaldıralım.
Bak bak benim adam bak şimdi gidecek o herhalde bir o.
Anlaştık mı?
Abi oha oha bak yirmi kişi, bak yirmi kişi. on dolar yirmi dolar bak bak.
yirmi kişi diyor. Server'da zaten otuz kişi var.
Ya <laughs> ya ben korkuyorum ya.
Ya sen rahat ol. Aç şu kapıyı, rahat ol.
Ya
Baltayla çık dışarı vurmayacağız. Ama baltayla bak.
tamam gir la içeri, gir kapışalım lan. Gir kapışalım.
Çık baltayla dışarı vurmayacağız.
Ulan arkadaşım.
Hadi aç kapıyı.
Hadi kır la shelter adamsan. Aa buradayım.
Hadi kıracağız ama bir terslik falan yaparsan. Bak kırdık, aç kapıyı.
Hangi kapıyı?
Aç kapıyı.
Hangi kapıyı?
Kırdım, biraz önce açtım.
Diğeri la diğeri.
Kırdım, biraz önce açtım.
O onda onda şimdi shelter'ı kaldırmışsınız.
İşte sen kaldır dedin ya.
Ben ne yapayım?
Bak şöyle diyeyim.
Aç kapıyı gel konuşalım diyorum sana.
Vuran, vuran var ya vuran en adi, en adi bak.
Ne en adi ne?
Şimdi videodayım dedim, küfür etmeyeyim o yüzden.
Tamam tamam tamam. Ya şimdi bilemedim ya.
Ya gel bizim shelter'ları kaldır.
Allahu Ekber.
La vurmuyoruz la işte.
Kaldır. Dedik kardeşim sen neyini şey yapıyorsun?
Tamam bir dakika.
Vurmayacağız diyoruz, anlamıyor musun?
Ben sizin ben sizin shelter'ınızı kaldıracağım. Bir dakika bekleyin ama lütfen.
Evet. Tamam.
Bir saniye.
Diğerini de kaldırıyor.
Şimdi şu eşyaları koyalım. Ne olur ne olmaz. Hepsini koyacağım. Ya şunu da yemeği de at. Ama şimdi size bir anlaşma yapacağım.
Söyle.
Şimdi öncelikle biraz ileri çıkmama izin vereceksiniz. Oradan ben okla sizin o... Ney? Bak yoksa kırmam.
Shelter.
Ya lan sen rahat ol, rahat ol, vurmayacağız diyoruz.
Bak yoksa kırmam. Kalır o shelter orada kalır. Tamam, ben şimdi okla bak Remove'u açtım şu anda bak. Aa açtım. Şimdi ben okla bu sizin oradaki shelter'ı kır, kıracağım, tamam mı?
Hadi, hadi okla.
Tamam. Ama öldürmeyin, dur bismillah.
Tamam vurmayacağız hadi.
Allah. Bak bak bak.
Tamam vurmayacağız, vurmayacağız.
Bak bir dakika dur bir sayayım size. bir, iki, üç.
Kır.
Bak iki tanesi bak şu şu dağın tepesinde, diğeri de şurada. üç.
Oğlum üç, üç, üç kişiyiz
Tam üç kişiyiz lan, üç üç.
Hadi hadi uzatma, kır hadi kır.
lan. Altı üstü üç kişiyiz.
Bir dakika bakayım. Ertürk, Ertürk abi, Ertürk abi nerede?
Kır kır.
Yok o. Bak o dağın tepesinde işte. Neyse. Bismillah.
Ercik bak bak şu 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 kırmızı.
Buradayım lan, buradayım.
Oo abicim nasılsın ya?
İyidir. Hadi kır bakayım.
Tamam bismillah.
Hadi kır hadi hadi.
Dur dur dur. Allahu Ekber. Bekleyin. Dur sıkmayın. Burada buradan kıracağım buradan. Buradan ben headshot çakacağım. Ama gelmeyin.
Hadi uzatma hadi.
Ya siz <laughs> niye geliyorsunuz?
Sen niye arkamıza geçiyorsun?
Ya ben arkanıza geçmiyorum. Buradan ben kendi shelter'ıma vuracağım ya.
Kır hadi kır, kır şunu. Kır şunu. Kırıyor musun?
Kıracağım. Ya şimdi öldürsen eline ne geçer söyleyeyim mi? Eline geçeceği şey bir yay, bir ok.
Ben sen beni şey yap diye değil, ben kendim öleceğim diye tutuyorum. Şunu kırar mısın?
Tamam dur. Ya siz niye arkamda duruyorsunuz ya?
Oğlum vurmayacağız.
Vurmayacağız oğlum.
Allah tut, ay tutturam Allah tutturamadım. Dur bir daha deneyeyim dur.
Hadi hadi.
Dur dur bir daha deneyeceğim ya dur.
Açma o kapıyı. O kapıyı açma. O kapıyı açma. Açma.
<laughs> Ya niye ya? Bak buradan vuracağım bak. Arka, arkadan vuracağım. Buradan vuracağım ben şimdi bu şans.
Heh vur bakalım.
Ya ben burada şuradan vursam nasıl olur? <laughs>
Vur hadi vur. Hayır hayır, çık oradan. Hayır, çık oradan.
Oradan giremezsin,
Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan.
Ya, ya tamam.
giremezsin oradan.
O kapıyı açma. Hadi kır şu shelter'ı. Kır.
<laughs> Kıracağım.
Kırıyor musun şu shelter'ı? <laughs> Hadi.
Ya şimdi bu shelter size ne oluyor yani?
Bak gece olursa ölürsün. Gece olursa ölürsün.
Tamam dur. Bismillah.
Gece olursa ölürsün.
Dur önümden çekil bak. Tol- Tolga önümden çekil. Tolga çekil önümden. He tamam. Abi şimdi göremiyorum ki ben.
Gel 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 evin dibine gel. Gel eve.
Ben de
Gel eve.
Tamam.
göremiyorum şimdi, havaya sıkacağım sana gelecek. Göremiyorum bak hadi.
Aynen bak havaya çık sana geleceğiz.
Ya tamam sen havaya sıkma şimdi. Abi shelter nerede?
Şuna.
Şu mu?
Sıkacağım sana gelecek.
Bu mu?
Karşımda evet evet o. Evet vur.
Ya nasıl oluyor?
Vuruyor musun artık şuna?
Evet.
Hadi.
Vurma için on saniyem var. bir, iki,
dokuz, dokuz, sekiz, sekiz.
Çekilin, çekilin.
üç, dört, beş, altı.
Ya niye geliyorsunuz?
Lan sen niye geri geliyorsun? Kır şunları hadi.
Abi dur bir dakika, dur bir dakika.
Uyarıydı. Birisi mermine giderdi bak, kafasına geldi diye.
Bak göremiyorum, havaya sıkacağım sana gelecek bak.
Uyarıydı bu. Hadi.
Tolga ya kusura bakma, dur bir dakika, ben şu, bak ben tam buradan vuracağım, dur. Senin ben tipini.
Ya.
Arkadaşım niye onunla geziyorsun? Tolga çekil bak, gece kafana sıkacağım. Allah Allah dur. Niye kırılmadı?
Git baltayla kır, baltayla. Kır baltayla.
Dur ben geriden sıkmak istiyorum bir dakika.
Oğlum kırsana baltayla.
<laughs> Hop derin lay lay.
Harbi var ya böyle bir
Lay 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 lay.
boktan bir server'a bak ya. Durmadan lag giriyor amına koyayım.
Lak.
Gelin ya, burada oynamayalım.
Kırdım mı sizin o şalteri, kırdım ben. Oo kırmışım, hadi girin. Kırılmış mı o? Kırılmazsa adam gibi gelip kıracağım. Söyleyin.
Yok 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 kırılmadı.
Tamam çıkıyorum şimdi. Tolga. Tolga.
Ama oğlum kır lan şunu bak, sıkıştım buraya bak.
Tolga şarkımızın adını bir söyler misin?
Dokunma, kırılır kalbim, dokunma, kırma,
Allah lan. Korktum ha bak. Eh. Erkut abicim neredesin? Dokunma.
dokunma.
Ya şarkımıza dokunma, dokunmayın bak. Bana bana dokunmayın oğlum bak.
Ya atmayın ya. Abi bir tane de şu sağdan. Kim o? Ya değer değer sus.
Kırma, kırma.
Seven kalpleri. Lan telif yiyeceğim ha şimdi senin yüzünden. bir, iki, üç, dört, beş.
Seven kalbine kalbine.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Duyuyor musun?
Duyuyorum. Duyuyorum.
Duyuyor musun la, duyuyor musun?
Evet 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 evet. Şunları bir bırakayım. Neyse bismillah deyip o zaman çıkalım, tamam. Yalnız bu içeride bir şey yok ha.
Bak shelter'ı çek şuradan, kendine bir tane kapı koy, ev senin olsun.
Oo işte adamlarım geldi be. Adamlarım geldi.
Tamam.
Allah'a
Adamlarım geldi be.
adamını s**.
Kim geldi? Bu kim?
Adamını
Helal be. Helal be. Lebe. Lebe öldür hepsini.
Motherfucker.
Helal be. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Adamlarımı çağırdım ve geldi.
Lan dostum senin mi bunlar?
Yok bu benim benim de bunlar işte. Bunlar bizim düşmanımızın evleri.
Chestleri patlatın, chestleri kırın kırın. Ben dışarı bakıyorum.
İşte bu be. İşte bu. Bu adamlar ama yani bundan çıkarılacak sonuç, bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyorum ve videoyu burada bitiriyorum beyler.